Adalet dediğimiz şey bir tohum için topraktır, havadır, sudur, güneştir. Adaletin olmadığı yerde, hukukun üstünlüğünün olmadığı yerde en kötü olan şey insanların refah seviyesi düşüyor. Nerede hukuk güzel işliyorsa, nerede adalet, hukuk ve hukuk üstünse orası gelişiyor. Bireyler tohum gibidir. Yani bunlar meyve vermesi lazım. Öyle insanlar var ki köylerde, okullarda, bir köşelerde kalmış. Fırsat verildiği zaman, belli bir ortam şekillendiğinde o insan Steve Jobs gibi olur, Elon Musk gibi olur. Adalet olmayan bir yerde, hukukun üstünlüğü olmayan bir yerde pilot olabilirsiniz, iş adamı olabilirsiniz, akademisyen olabilirsiniz. Başarılı insanlar, ülke için gerçekten üretime geçecek insanların, onların potansiyeli kısıtlanıyor. Yani düşün yani onlar başak vurdukça öldürüyorsunuz. Bu sefer sadece ufak düşünen, hırsız, gerizekalı insanlar devletin başına geçiyor. Böyle geçince bu devlet nasıl kalkınsın ya? Adalet zenginliğin bile temelidir yani. Çalmıyorsan. Adalet, hani düşünün, ben Doğu Türkistan'da yaşadım, Çin'de yaşadım, e, Ç K P yani komünist bir rejimde yaşadım. Sonra e, iki bin beşte Türkiye'ye gelirken orada birazcık hani askerlerin baskısı vardı, muhtıralara yayınlanıyordu. Bir taraftan hani Avrupa Birliği'ne girme süreci vardı. İşte demokrasiyle, hukukun üstünlüğüyle. Ondan sonra oradaki hani e, yine yine Orta Doğu ülkelerine git, giden bir şey vardı, denge vardı yani. İkisinin arasında bir yerde Türkiye yani mutlak adalet yok, mutlak hukukun üstünlüğü ama bir şekilde hukuk işliyor ve birçok hani Orta Doğu ülke, ülkelerinden çok daha yani Müslüman ülkesi olarak bence en önde giden bir ülkeydi. Sonra Amerika'ya geldim. Yani oturmuş bir demokrasi. E, bin yedi yüzlerde, sekiz yüzlerde bunlar ülkeyi kuruyor ve General Washington savaşıyor yıllarca. Savaşıp İngiltere'ye karşı savaşıp sonra burada e, şey yapıyor. Hani Amerika'nın bağımsızlığına kavuşuyor. Ve orada General Washington'a diyor e, şey sen bize king ol, yani bize kral ol diyor. E, Washington'ın önemli bir konuşması var. Diyor ki ben bu kadar sana diyor tiran olmak için mi savaştım diyor. Hayır diyor. Hatta başkan olmak istemiyor ama zorla birinci kere başkanlık oluyor. Yani bir kere başkan olduktan sonra ikinci keresinde bu Virginia'da Mount Vernon diye yeri var. sekiz bin acre, hani artık nasılsa ne kadar büyükse öyle bir zemini var bu adamın. Orada şey yapmak istiyor mesela. Tarımla uğraşmak istiyor. Adam çiftçi olmak istiyor. Ve ikinci keresinde mecbur kaldığı için e, yine oluyor. Ama üçüncü keresinde yok diyor. Ben üçüncü kere olduktan sonra diyor artık diyor bu e, şeye dönüşür, diktatörlüğe dönüşür. Kimse üç kere olmasın diyor.
Ve burada bin sekiz yüzlerde oturmuş bir demokrasi var ve gittikçe gelişiyor. Ama Amerika şey mi? Mükemmel mi? Değil. Yani bana, bana göre mükemmellik Tanrı'ya, yani Allah'a ait. İnsanlar, devletler bir şekilde ne kadar e, mükemmelliğe, ne kadar işte adalete, hukuk, hukukun üstünlüğüne yakınsa o kadar güzel oluyor. Şimdi benim e, çocukluk hayatımda babam, yani Allah affetsin, e, alenen açık bir şekilde abimi daha çok severdi. Ve bunu belli ediyordu. Ve e, ben çok üzülürdüm bu konuya. E, yani bazen istenmeyen çocuğuydum. Yani şun, şöyle yani ben de normal bir çocuk olarak hani bende de var problem yani. Çünkü e, şeyim vardı yani çok e, serttim. E, boynum katıydı. Hani Türkçe'de böyle bir kelime var mı bilmiyorum ama e, boynum katı demek yani kolay dinlemiyordum. Bildiğimi yapıyordum. E, çok kitap okuduğum için babamı irite ediyordum. <laughs> Çünkü konuştuklarım doğru ama <laughs> her duvar yerde söylenmez ya. Şimdi o, o açılardan hani abim de çocukken şeydi yani babamın gönlünü almayı biliyordu. Güzel kelimeler konuşup tamam diyordu. Tamam babacığım diyordu. Şey yapmayı, idare etmeyi biliyordu. Ben de ya hayır ya evet ya inandığım şeyi söylüyordum. Böyle bir şey. Sonra orada birkaç keresinde yani çok üzülmüştüm yani. Çok e, hiç yani duygusal bir konu yani. Çünkü babanızın e, bir e, kardeşinizi daha çok sevmesi e, aslında insanı üzen bir şey. Sonra ben şey oldum yani e, orada işte oradaki cüz'i adaletsizlik demeyelim ama sonuçta adil olmayan bir şey yani. E, şöyle düşündüm. Çocuklarım olursa dedim babamın yaptığını yapmayacağım. Ben çocuklarıma eşit bir şekilde davranacağım. Hepsini aynı şekilde söyleyeceğim, seveceğim diye öyle söz vermiştim kendime ama <laughs> çocuklarım olduktan sonra anladım ki gerçekten hani dört tane çocuğunuzun dört tane değişik karakteri var, değişik zamanda doğmuş, değişik psikolojisi var. Yani otomatikman bunlar değişik insanlar. Allah böyle yaratıyor. Ve mümkün değil mesela aynı eşit bir şekilde sevmeniz. Bir tane kızım var. Ya şimdi bunu erkeklere de söylüyorum. Bakın bu kız bir tane yani. Daha çok seviyorum. Tamam mı? Adam olun lan diyorum yani. <laughs> Şimdi orada hani babama kendime verdiğim sözü de tutamadım. Ama şunu öğrendim zamanla. Adaletin olmadığı yerde, hukukun üstünlüğünün olmadığı yerde en kötü olan şey insanların refah seviyesi düşüyor. Şimdi böyle bir baktığınız zaman dünyanın dört bir yanına, nerede hukuk güzel işliyorsa, nerede adalet, hukuk ve hukuk üstünse, orası gelişiyor. Japonya, Kore, mesela Kore, Kore mi diyorsun Türkçe? Kore, Korea mesela. Ondan sonra Amerika, İngiltere. Yani bunlar mükemmel mi? Değil. Yani bunlar mükemmel değil. Ama hukuk işliyor. Hiç duydunuz mu? Yani Kanada'da bir aile hani devletin ensesine çökmüş. Orada dev, o ailenin dediği oluyor. Hiç duydunuz mu Amerika'da bir aile bunu yapıyor? Hiç duydunuz mu Japonya'da bir ailenin ismini biliyor musunuz? Bana bir ailenin ismini verin. Bir tane oligark. Yani orada rejimi destekleyen bir tane oligarkın ismini kimse bilmez. Ama Japon ekonomisi, Kanada ekonomisi, Amerika ekonomisi bütün bizim bildiğimiz, sayabildiğimiz bütün böyle Müslüman devletlerden çok daha ileride. Yani burada ekonominin gelişmesi için oradaki gençlerin herkes bir tohumsa, bireyler tohum gibidir. Yani bunlar meyve vermesi lazım. Ya düşünün bir orman, sadece bir tane ağaç, bütün yani oradaki ağaçların büyümesine izin vermiyor. Sadece bir tane ağaç var. Öbür tohumları öldürüyor. Bütün vitaminleri işte topraktan aldığı şey ona gidiyor. Bütün güneşi o alıyor. Öbürlerine baş kaldırdıkça kesiyor. Şimdi böyle bir ormanda bir tane ağaç olur. Bir tane orada ağacın meyvesi de o kadar olur ya. Ama düşünün, ama orada milyonlarca ağaç olursa, orada elma ağacı var, nar ağacı var, her türlüsü var. Herkes meyve veriyor. Yani bu orman daha mı güzel oluyor yoksa bir tane ağacın sadece köklediği, köklediği derken Uygurca konuşuyorum, yeşerdiği bir orman mı olsun? Şimdi mesela Müslüman devletlerine baktığınız zaman çoğu zaman hukuk üstün değil, aileler üstündür. Oligarklar üstündür. Böyle olduğu zaman orada, yani şimdi şöyle, öyle insanlar var ki köylerde, okullarda, bir köşelerde kalmış. Bu adama siz, bu insana, bu hanımefendiye, bu erkeğe, bir kadına fırsat verildiği zaman bir ekosistem oluyor ya, mesela bir, bir tohumu koyuyorsunuz ya, toprak, su, hava, ondan sonra işte belli bir sıcaklık ve güneş olduğu zaman başa vuruyor ya, fidan vuruyor ya. Yani bu insanda belli bir ortam şekillendiğinde o insan Steve Jobs gibi olur, Elon Musk gibi olur. Yani devlet için, vatan için, millet için, oradaki insanlar için bu insan yeşerir ağaç gibi. Meyve verir, meyve vermekle de beraber kendisi gibi binlerce, on binlerce insanı istihdam eder. Ve onlardan daha çok büyük şirketler doğar. Ama bizde ne var? Bizde adalet değil de bizde aileler ya da siyasiler üstünde olduğu için bu tür insanlara fırsat vermezler. Ve bunları kökleyemiyor. Mesela bana göre bu insanların hayatta başarılı olması için gerek iş adamı olsun, gerek bilim adamı olsun, şeylerin baskısına maruz kalmadan adaletli bir şekilde, eşit bir şekilde kralın da çocuğu da olsa, siyasinin milletvekilinin çocuğu da olsa, valinin milletvekilinin çocuğu da olsa, onunla bir köy çocuğu aynı bir şekilde imtiyazlara erişebildiği zaman orada o kadar çok imkanlar şekilleniyor ki bu insanlar tohumlarsa bu tohumlar her yerde Başak vuruyor, fidan vuruyor. Şimdi adalet dediğimiz şey yani bir tohum için topraktır, havadır, sudur, güneştir. Ama adaletin olmadığı yerde işte bu bunlar olmaz, o tohumlar ölür. Adalet olmayan bir yerde, hukukun üstünlüğü olmayan bir yerde siz zengin de olsanız, iş adamı da olsanız, yani pilot olabilirsiniz, iş adamı olabilirsiniz, akademisyen olabilirsiniz, yani mücit olabilirsiniz. E, TÜBİTAK'ta, yani TÜBİTAK olabilir mesela. Burada mesela NASA diyoruz, orada TÜBİTAK, Çin'de e, Koca Kaşıyan diyorlar mesela. Şey, ya buralarda çalışan insanların omuzundaki yıldızları alıp çöpe atılabiliyor hukuk olmadığı için, bir, bir aile üstün olduğu için ya da sizin iş yerinize çökebiliyor. Ya bu sefer başarılı insanlar, ülke için gerçekten üretime geçecek insanların potansiyeli, onların potansiyeli kısıtlanıyor. Yani düşün yani onlar başak vurdukça öldürüyorsunuz, başını kaldırdıkça öldürüyorsunuz. Bu sefer sadece ufak, ufak düşünen, hırsız, gerizekalı insanlar devletin başına geçiyor. Böyle geçince bu evlet, bu devlet nasıl kalkınsın ya? Amerika'da mutlak adalet yok ama belli bir şekilde adalet olduğu için, hukuk üstünde olduğu için benim gibi freaking immigrant diyoruz. Göçmenler geliyor burada iş yeri kuruyor, milyoner oluyor kimisi, kimisi Kürt abimiz şey gibi, <laughs> Çobani gibi, e, Hamdi Ulukaya gibi milyarder olabiliyor. Ya burada adaletin de büyük etkisi var. Yani başka ülkelerde adalet olmayan ülkelerde bu insanlar bunu yapamaz yani. Türkiye'de ne yazık ki Kurtlar Vadisi gibi filmlerden dolayı e, bu Amerika ve Batı ülkelerindeki ekonominin gelişmesi, yani böyle medeniyetlerin yükselmesi, yani bunların başarılı olmasını, yani ben Kurtlar Vadisi'ni seyrettiğim zaman ne düşünüyorum burada? Karanlık bir kurul var. Tünellerde böyle keçi kanları içiyor, böyle seremoniler yapıyor falan. Şeytana tapmış satanist insanlar yani bize tuzak kuruyor falan filan. Biz tuzak kurulduğu için başarılı olamıyoruz diyor. Öyle değil lan, gel buraya bak ya, kendi gözünde gör ya. Burada insanlar çalışıyor yani. <laughs> Tamam mı? Yani aslında Amerika'nın, Avrupa'nın başarılı olması, zengin olması, ekonominin gelişmesi orada insanlara eşit, adaletli davrandığı için, orada herkes, bireyler, herkes üretebildiği için o ürettiği değerlerin toplamıyla devlet yükseliyor. Ama işte diktatör devletlerde adalet olmadığı için ya bütün devletin ekonomisi, stratejisi bir iki aile, üç beş kafaya, ya sen yani sen şey de olsan, Hızır da olsan, Veli de olsan bir milyonlarca insanın hayatına karar veremezsin ki yani. Böyle bir problem var. O yüzden devletler de daha zengin oluyor ve şirketler de daha başarılı oluyor. Yani aslında bencil olan toplumlar, bencil olan şirketler adaletli olması lazım. Çünkü adaletli olabildiğin zaman daha zengin oluyorsun. Adalet zenginliğin bile temelidir yani. Çalmıyorsan.